Şimdi kameralarımızı Ankara stüdyomuza çevirelim. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa ATAŞ, T V Net Ankara Haber Müdürü Ahmet Rıfat Albuz'un sorularını yanıtlayacak. Evet Ahmet, sözü size bırakıyoruz.
Evet Pelin, hem e, terörle mücadele, terör operasyonları, terör operasyonlarının ardından özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki bazı il ve ilçelerde terörün zararlarının tanzimi noktasında atılan adımlar. Ankara'ya döndüğümüzde ise e, yeni anayasa çalışmaları meclisin önemli gündem maddeleri arasında. Yeni anayasa çalışmalarını konuşurken başkanlık sistemi ve mevcut parlamenter sistemde e, bu hafta içerisinde yoğunlukla konuşacağımız başlıklar arasında. Bu bağlamda bu saat dilimi içerisinde AK Parti Teşkilatlardan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Mustafa ATAŞ, senin de belirttiğin gibi e, konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
E, terör operasyonlarıyla başlayalım. Özellikle e, terörle mücadeledeki kararlılık dikkat çekiyor. O kararlılık, e, kararlılığın ardından terörle mücadelede gelinen son durum ne? Bir genel değerlendirme yapalım. Aslında daha fazla merak edilen de herhalde operasyonlardan sonra bölgenin tanzimi. Bu bağlamda da e, AK Parti olarak teşkilatlara büyük görev düşüyor. Ne yönde çalışmalar var?
Evet, teşekkür ediyorum. Önce bütün izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi teröre karşı e, güvenlik güçlerimizin e, operasyonları devam ediyor. Bu yirmi iki Temmuz iki bin on beş tarihinde başlamıştı biliyorsunuz, yedi Haziran seçimlerinden hemen sonra. Ve o günden bu yana da planlı programlı bir şekilde e, bu operasyonlar sürüyor. Tabii e, terör örgütü mensuplarının e, şehir merkezlerine gelip yerleşmeleri sonucunda e, vatandaşlarımızın yaşam haklarını, günlük e, ihtiyaçlarını karşılama, karşılama haklarını, eğitim haklarını, her tür haklarına tecavüz eden bir anlayışla e, terör örgütü vatandaşlarımızı canından bezdirdi. Tabii güvenlik güçlerimiz de gerek e, jandarma gerekse e, polis teşkilatımız, emniyet teşkilatımız bu anlamda üzerine düşen e, güvenlik noktasındaki sorumluluğunu yerine getirme noktasında e, terör örgütü mensuplarıyla mücadele sürdürüyor. Tabii birçok ilde e, hamdolsun e, geçmişteki sıkıntılar bertaraf edilmişken işte Diyarbakır Sur ilçesi ve Silvan'da, e, Şırnak, Silopi, Cizre e, gibi ilçelerde, Mardin'in Nusaybin, Dargeçit gibi ilçelerinde bu e, mücadeleler devam ediyor. İnanıyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımızın da her konuşmasında vurguladığı gibi, Sayın Başbakanımızın her konuşmasında vurguladığı gibi, Türkiye bu süreç içerisinde başlatmış olduğu mücadeleyle En son terörist temizleninceye kadar, Türkiye sınırları dışarısına çıkarılıncaya kadar bu mücadele sürecek ve Allah nasip ederse bu mücadelenin sonucunda da Türkiye yeni bir sayfa açarak e, yoluna devam edecek. Şimdi bugüne kadarki <clears throat> terör örgütünü savunan e, meclisteki siyasi partinin temsilcilerinin konuşmalarına yedi Haziran öncesiyle bugünü mukayese ettiğimiz zaman e, arada dağlar kadar fark var. Yani yedi Haziran öncesinde tabiri caizse beyaz bir sayfa açılmasından, efendim demokrasiden, insan haklarından, barıştan söz edenler yedi Haziran seçimleri öncesinden hemen sonra e, büyük bir zafer elde etmenin kendilerine göre verdiği sonuçla <clears throat> adeta Türkiye'de yeni bir dönem başlattılar. Barıştan e, yana bir süreç başlatmaları gerekirken e, fitili ateşlemiş oldular ve maalesef yeni bir süreç başlamış oldu.
Evet.
E, bunu izleyen halkımız onların samimiyetini, samimiyetsizliğini gördüğü için de bir Kasım'da gerekli dersi sandıklarda vermiş oldu.
Anladım. E, şimdi e, operasyonlardan sonra özellikle hem e, ilgili bakanlıkların e, çalışmaları devam ediyor. Bölge halkının zararlarının temini e, ve zararların giderilmesi noktasında, tanzimi noktasında çalışmalar var ama e, az önce de söylediğim gibi herhalde AK Parti teşkilatlarına da bu bağlamda çok büyük görev düşüyor. E, hem fahri vekillerin üç ilde e, çalışmalarını sahada sürdürdüğünü biliyoruz. E, o noktada teşkilat olarak ne gibi çalışmalar var? O en azından zararların tespiti Tes- tespit edildi mi? Edildiyse e, adım atılması ne zaman?
Şimdi önce şunu ifade edeyim. Yani e, oradaki terörün temizlenmesiyle ilgili güvenlik güçlerimiz kendi görevlerini yerlerine getirirken bir yandan da vatandaşlarımızın, orada yaşayan vatandaşlarımızın e, birkaç ay öncesine göre bugün daha duyarlı davrandıklarını hep birlikte izliyoruz ve şahit oluyoruz. E, çünkü orada asıl sıkıntıyı yaşayanlar oradaki vatandaşlarımız, Kürt vatandaşlarımız. Bölgede yaşayan vatandaşlarımız, mağduriyeti yaşayanlar da onlar, eziyetini çeken, sıkıntısını yaşayanlar da onlar. Dolayısıyla onlar da bu sıkıntılardan artık illallah ettikleri için terör örgütüne karşı onlar da seslerini yükseltmeye başladılar. Ve e, bu mücadele topyekün sürmesi gereken bir mücadele. Sadece güvenlik güçlerinin e, yapmasıyla sonuçlanacak bir mücadele değildir. Güvenlik güçleri kendi üzerlerine düşen görevleri yerine getirirken orada yaşayan vatandaşlarımız ve sivil toplum örgütleri de daha duyarlı davranarak terör örgütüne karşı bir direnç ortaya koymaları gerekiyor. E, bu birlikte yürüdüğü zaman daha e, iyi sonuçlar ve daha hızlı sonuçlar alacağımızı ümit ediyorum. Biraz önce sizin ifade ettiğiniz hususa gelince, tabii teşkilatlarımız olarak biz bölgede gerekli çalışmalarımızı yapıyoruz, yaptırıyoruz. Ee, daha duyarlı, daha dikkatli, daha titiz çalışmalar yapmaları gerektiğini, mağduriyet çeken vatandaşlarımıza karşı her türlü yardım ve desteğin sağlanması yönünde e, Türkiye'nin o bölgenin dışındaki bölgelerindeki teşkilatlarımızı sivil toplum örgütlerine harekete geçirmek suretiyle, belediyelerimiz marifetiyle, valilerimizin, oradaki valiliklerimizin aracılığıyla yardım kampanyaları düzenlemek suretiyle bölgeye gerekli destekleri sağlamaya çalışıyoruz. Ayrıca teşkilatlarımızın o bölgedeki vatandaşlarımıza moral motivasyon sağlaması yönünde ziyaretler gerçekleştirmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü oradaki kardeşlerimizin her şeyden önce bir defa morale, motivasyona ihtiyaçları var. Yalnız olmadıklarını hissettirme e, çalışmalarına ihtiyaçları var. Bunları da bildiğimiz için <clears throat> bir yandan gençlik kollarımız, bir yandan kadın kollarımız partimizin, bir yandan genel başkan yardımcılarımız ve bakanlarımızın e, bölgeleri ziyaretleri sürdürülüyor, devam ettiriliyor. E, bir önceki M Y K'mızda aldığımız karar gereği e, Sayın Başbakanımızın talimatıyla genel başkan yardımcılarımızı o bölgedeki muhtelif illere görevlendirmeler yaptırdık.
E, vekil çıkarılamayan iller vardı. Oraya gönderilen fahri vekillerin çalışmaları e, devam ediyor değil mi hala?
Onları söyleyeceğim. Onları ayrıca, onları ayrıca devam, söyleyeceğim. Ee, bu çalışmalar bir yandan devam ediyor. Ee, ben de mesela önümüzdeki günlerde Mardin ziyaretim olacak. Ee, işte diğer genel başkan yardımcılarımızın bir kısım ziyaretleri gerçekleşti, bir kısmı da planlandı, gerçekleşmek üzere. Bakanlarımızın ziyaretleri devam ediyor. Ee, yine Sayın Başbakanımızın talimatıyla bizim üç tane vekil çıkaramadığımız il vardı. Bunlardan birisi Tunceli, birisi Şırnak, birisi de Hakkari. Ee, Afyon'daki e, istişare toplantımızda Sayın Başbakanımız her üç ilimize üçer tane milletvekilimizi e, gönüllü olarak e, talepte bulunan arkadaşlarımızı görevlendirmeler yaptı. Tunceli'ye üç tane milletvekilimizi, Hakkari'ye üç tane milletvekilimizi ve Şırnak'a üç tane milletvekilimizi görevlendirdik.
Evet.
Kendileriyle de bu hafta içerisinde inşallah bir toplantı yapmak suretiyle nasıl bir çalışma yapacaklarını müzakeresini yapacağız vekillerimizle birlikte. Ee, vekillerimiz bu işi gönüllü olarak arzu ettiler. Gidecekler adeta o ilin milletvekiliymiş gibi e, önce resmi kurum ziyaretlerini, belki il hakkında briefing alacaklar. Teşkilatlarımızla bir araya gelecekler. E, ilerleyen günlerde belki muhtarlarımızla bir araya gelmek suretiyle oradaki ildeki muhtarlarımızla E, ilçelerin, illerin sorunları, öncelikli talepleri nelerse bunlar konuşulacak. Bunları bir rapor haline getirmek suretiyle yerelde çözülebilecek sorunlar yerelde, merkezi hükümet tarafından çözülmesi gereken sorunlar varsa, yani yerelde kastettiğim il özel idareleri marifetiyle, kaymakamlıklar marifetiyle çözülebilecek sorunlar yerelinde çözülecek. Merkezi hükümetin üzerine düşen sorumluluklar varsa onları da buradan gelip takibini yapacaklar.
Anladım. E, çok farklı bir terörle mücadele tablosuna mı şahit oluyoruz biz bugün? E, yıllardır devam eden, otuz yılı aşkın bir süredir devam eden P K K ile mücadele var ama bugün geldiğimiz noktada çok farklı bir mücadeleden herhalde bahsediyoruz. Devletin tüm kurumları, parti teşkilatları, AK Parti bazında bu dikkat çekiyor. Güvenlik güçlerinin o kararlı mücadelesi. E, sonuç olarak da farklı bir tablo görecek miyiz?
İnşallah onu göreceğiz. Ee, zaten e, gerek Sayın Cumhurbaşkanımızın gerekse Sayın Başbakanımızın kararlılığı e, farklı bir tabloyu göreceğimizin işaretleridir. E, bir de bu kapsamda terörle mücadele bugüne kadar yapılmamıştı. Yani otuz yıldan, hatta otuz yılı aşkın süredir devam eden bu mücadele ilk defa e, bugünkü kadar kararlılıkla yapılmamıştı. E, işte bir çözüm süreci sürecini yaşadı Türkiye. Biz e, demokratik yöntemlerle bu sorunlar çözülsün diye e, sonuç beklerken maalesef karşımızdaki e, siyasi parti e, bizim iyi niyetimizi e, şey yapamadı, anlayamadı ve gerekli desteği vermedi. E, eğer gerekli desteği vermiş olsaydı bugün bunlar belki Türkiye'de yaşanmayacaktı.
Anladım. E, süreyi biraz verimli kullanma açısından o iyi niyet veya destekten alayım ben. Yeni anayasa çalışmaları herhalde bu haftadan sonra meclisin önemli gündem maddeleri arasında yer alacak. E, Uzlaşma Komisyonu'na tüm partiler üyelerini belirtti. Dört siyasi parti de o komisyonda yer alacak. Üzerinde uzlaşılan bir altmış madde vardı geçtiğimiz yıllarda. Acaba e, o maddeler tekrar mı görüşülecek yoksa direkt mi kabul edilecek? E, bu dikkat çekiyor. Yeni anayasa mesaisinde Türkiye e, nasıl bir tabloda, nasıl bir fotoğrafta sahne olacak?
Ya şimdi Türkiye iki bin önceki Türkiye değil, doksandan önceki Türkiye değil. Yani Türkiye çok büyük mesafeler kat ederek bugüne geldi. AK Parti iktidarları döneminde Türkiye hem kalkınma noktasında, hem gelişme noktasında, hem demokrasisini geliştirme noktasında, e, ekonomi noktasında çok ciddi mesafeler kat etti. Artık bugün gelinen noktada Türkiye'nin e, ayaklarına pranga olan, ayak bağı olan e, anayasanın köklü bir şekilde değişime ihtiyacı var. Çünkü kalkınan ve gelişen ülkelere baktığımız zaman e, önlerinde yasal engellerin bulunmadığı bir yasa sistemiyle, anayasayla yönetildikleri için e, bu tür engellerle karşılaşmıyorlar ve daha hızlı karar alıp daha e, hızlı çözüm üretebiliyorlar. Bugün Türkiye'nin yıllardan beridir, ta iki binli yıllardan beridir hep konuşulan e, her seçimde muhalefet partileri olsun, bizim iktidar partimiz olsun, e, mutlaka yeni bir anayasa yapılmasıyla ilgili hep gündemimizde tutmuşuzdur. E, iki bin iki yılından bugüne kadarki süreç içerisinde tek başımıza anayasayı değiştirecek çoğunluğu elde edemediğimiz için e, yirmi üçüncü dönemde ve yirmi dördüncü dönemde biz bazı maddelerde değişiklikler yapmak suretiyle yolumuza devam ettik. yirmi dördüncü dönem içerisinde, affedersiniz yirmi iki yirmi üçüncü dönemde bu değişiklikleri yaptık. yirmi dördüncü dönemde kuruluş, kurulan uzlaşma, Anayasa Uzlaşma Komisyonu, e, her siyasi partiden mecliste bulunan biliyorsunuz üçer tane üye almışlardı ve çalışmalarını uzun süre devam ettirdiler. E, bahsettiğiniz gibi altmış madde üzerinde de bir uzlaşma sağlandı. E, ve tıkandı her ne olduysa. Hadi uzlaştığımız maddeleri çıkaralım denildi. Orada da maalesef e, AK Parti'nin dışındaki e, muhalefet partileri e, gerekli uzlaşıyı göstermediler ve öyle kadük, kadük kaldı. Şimdi yeni oluşacak Anayasa e, Çalışma Komisyonu üyeleri, dört siyasi partide üyelerini bugün tamamladı. E, Meclis Başkanımızın başkanlığında zannediyorum bu yakında toplantılarını yaparak onlar karar verecekler.
Evet.
Yani uzlaşılan altmış maddeyi devam ettirip üzerine mi çalışacaklar, yoksa sıfırdan yeniden mi başlayıp çalışma yapacaklar?
Şu, şu merak ediliyor. Mesela altmış madde üzerinde iki yıl aşan bir sürede altmış madde üzerinde sadece uzlaşılabildi. O da e, yasaya geçmedi. Şimdi e, Türkiye'nin vakti var mı hala? E, yani uzlaşma komisyonunun çalışması yine bu şekilde mi devam edecek?
Ve nasıl çalışacaklarını herhalde Anayasa Uzlaşma Komisyonu Meclis Başkanımızın başkanlığında oturup ilkelerde anlaşacaklar diye düşünüyorum. Ee, ancak yirmi dördüncü dönemdeki çalışma sistemi herkese bir tecrübe olmuştur. Herhalde e, farklı bir sistemle daha hızlı yol alacak bir yöntemle çalışmalarını sürdürürler diye düşünüyorum. Benim kişisel düşüncem ve e, önerim tabii ki, iyi niyetli önerim. E, çünkü Türkiye'nin vakit kaybetmeye ihtiyaç şeyi yok, zamanı yok. Yani Türkiye çok hızlı bir şekilde önüne engel olan her tür düzenlemeyi yapıp yoluna devam etmesi lazım.
En azından belki uzlaşma komisyonu çalışmalarına başlayınca samimiyeti ortaya çıkacak.
Orada göreceğiz yani.
Çünkü e, iki yıllık bir süre zarfından bahsediyoruz. Uzun bir süre, sadece altmış madde üzerinde uzlaşılmış.
Hı hı.
E, başkanlık herhalde en tartışmalı geçecek başlıklar arasında yer alacak e, yeni anayasa görüşmeleri çerçevesinde.
Şimdi,
Nedir AK Parti'nin görüşü o noktada?
şimdi e, muhalefet partileri seçim meydanlarında hep yeni anayasa ile ilgili düşüncelerini söylediler.
E, bu konuda onlar da taahhütte bulundular. E, Sayın Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Bahçeli'nin bu anlamda e, taahhütleri var. E, ana, yeni anayasa Türkiye'nin ihtiyacı olduğunu muhtelif yerlerde, platformlarda dile getirdiler. E, ancak gelip takıldıkları bir şey var. Başkanlık sistemi sanki AK Parti'ye e, ihtiyaçmış gibi ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın ihtiyacıymış gibi bir algı içerisine girerek milleti de yanlış bilgilendirip böyle bir şeyle yolu tıkamaya çalışıyorlar. Başkanlık sistemi Türkiye için gerekli bir sistem. Başkanlık sistemi AK Parti'ye lazım olan bir sistem değil ki. Veya Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la sınırlı bir sistem değil ki. Yani e, Türkiye'nin önünü tıkadığı için parlamenter sistem, başkanlık sistemiyle Türkiye yoluna devam etmeli diye bütün aydınlarımız, efendim siyasette ilgilenen e, insanlar, bu işin içerisinde olan insanlar bunu onun için özellikle vurgulayıp istiyorlar. Türkiye için gerekli olan bir sistemdir. Eğer yedi Haziran'da başkanlık sistemi Türkiye'de kayyum olsaydı e, o süreci Türkiye sıkıntılı geçirmeyecekti. Yani istikrarsız süreci yaşamayacaktı. Başkanlık sistemi olduğu zaman e, kim ne kadar oy alırsa alsın, ne kadar milletvekili çıkarırsa çıkarsın, e, o parlamentonun içerisinden başkanlık modelinde hükümet kurulur ve yoluna devam eder.
Şimdi şu merak ediliyor, bir de e, nasıl bir başkanlık sistemi olacağına yönelik soru işaretleri de var. İşte birçok model gösteriliyor, Türkiye'ye özgü belki bir başkanlık sistemi olabilir diye. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi sekiz Ocak'ta herhalde bir e, katılacağı programda e, başkanlığın anlatılması noktasında bir adım olacak ve o adım devam edecek. AK Parti teşkilatlarında da anlatılacak mı sahada, Türkiye genelinde veya nasıl bir çalışma yürütülecek? Neden başkanlığa ihtiyaç oldu veya nasıl bir başkanlık olduğuna yönelik nasıl bir program var?
Şimdi kamuoyunun e, doğru bilgilendirilmesinde tabii ki fayda var. Yani bu sadece AK Parti için gerekli olan bir sistem değil. Biraz önce ifade ettiğim gibi. Bu Türkiye'nin geleceğiyle ilgili sorunu çözmek açısından çıkarılması gereken bir sistem. Dolayısıyla keşke ben muhalefet partilerinden şunu beklerim. Evet, başkanlık sistemini biz de düşünüyoruz ama bizim de şu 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 önerilerimiz var diye katkı sağlasalar, gelip e, neleri önereceklerse, neleri düşünüyorlarsa getirip bunların tartışılmasını, kamuoyunda paylaşılmasını e, sağlasalar, böyle bir yol izleseler daha doğru bir şey yapmış olurlar. Ha, başkanlık sistemi istemezdik. Hemen orada bir direnç oluşturma. E, bu Türkiye için doğru bir tavır değil. Yani geçmişte anayasa için aynı şeyi söylüyorlardı. E, bugün başkanlık sistemi için. Yani e, olumlu bir katkı sağlamak yerine inatçı bir davranışla, inatçı bir bakış açısıyla istemecik. Ya arkadaş, Türkiye için böyle bir sistem gerekliyse, Türkiye'nin faydasına olacaksa, yararına olacaksa niye istemecik diye e, bir dirençle hemen önüne geçiyorsun? Peki benim de şöyle bir önerim var. Getirin onların müzakeresini yapalım, onları konuşalım.
Bunları konuşurken referandum seçeneği de hep masada, e, halka soralım bu seçeneği de masada. AK Parti'nin e, masasında olduğunu biliyoruz. Teşkilatlar bazında bu yönde de bir çalışma e, var mı?
Şimdi AK Parti bir seçimden çıkar, seçimden çıktığı günün akşamı bir sonraki seçimin planlarını, hesaplarını yapan bir siyasi partidir.
Ne yönde o çalışma?
Ben on üç yıl seçim koordinasyon başkanlığı görevini yaptım. Ee, gerçekten bunu samimi olarak söylüyorum. Seçim bittiği günün akşamı biz bir sonraki seçimde eksiğimiz, noksanımız neydi bu seçimde diye bunun e, eksiklerini, noksanlarını masaya yatırır, konuşuruz. Bunları telafi edecek bir çalışma yöntemiyle bir sonraki seçimin hazırlıklarını yaparız. Biz şu anda iki bin on dokuz seçimlerine hazırlanan bir teşkilatız.
Anladım. Referandum eğer olursa iki bin on dokuz öncesi.
Her an için seçimlere hazır bir teşkilatız. Biz e, dokuz yüz yetmiş ilçe teşkilatımız, seksen bir il teşkilatımız, kadın ve gençlik kollarımızın e, çalışmaları, mahalleler ve sandıklardaki tüm yapılarımız yarın seçim olacakmış gibi biz her zaman için seçime hazırız.
Anladım.
Bununla ilgili çalışmalarımızı da şimdi e, bütün teşkilatlarımızı masaya yatırarak, gözden geçirerek daha dinamik bir yapı içerisinde şayet aksayan yönler varsa bunları revize etmek suretiyle yolculuğumuzu sürdürüyoruz. Biz e, ne zaman referandum olursa referanduma, ne zaman seçim olursa seçime her zaman için hazırız.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için, değerli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
AK Parti Teşkilatlardan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Mustafa Ataş bu saat diliminde Ankara'dan konuğumuzdu. Hem terör operasyonları hem operasyonlardan sonra bölgenin tanzimi, hem çok daha fazla konuşacağımız önümüzdeki günlerde başlık yeni anayasa çalışmaları ve başkanlık sistemi bu alanda Ankara'nın öne çıkan başlıklarıydı. Değerlendirdik. Sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Ahmet Rıfat Albuz ve konuğuna çok teşekkür ediyoruz. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Ataş'a. Bültenimize devam edeceğiz sevgili izleyenler.